Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobilin kasap markete girdiği anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Merkez Kayapınar ilçesi Peyas mahallesinde saat on sıralarında otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kasap markete girdi. Facianın eşiğinden dönülen kazada yaralanan olmazken otomobil ve iş yerinde maddi hasar meydana geldi. O anlar marketin güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza anında müşteriyle telefonda konuştuğunu söyleyen işletmeci Celal Vural, olayın şokunu atlatamadığını söyledi.
on, saat on gibi falandı. Çalışıyordu şu an o anda. Aniden bir gürültü oldu. Biz bir baktın yani bakmala bir de araba içerideydi. Yani verilmiş sadakamız varmış. He. Daha o şoku üstünde at atamadım yani. Evet, kıl payı o anda bir te- sipariş geldi, telefonu çaldı. Ben telefona gelirken o anında araba girdi içine. Vallahi zararımız var yani, zararımız vardı. Yani bakacağız ne kadar daha tam netini işlenmemişiz. Ama bakın zararımız ne kadar.